Evet. Rays Asist programının 3. videosu olan ihbar yönlendirme bölümüne geldik. Şimdi oluşturduğumuz ihbar veya eksper tarafından gönderilen ihbarı hasar tespit ekibine göndermek için ihbar yönlendirme butonuna tıklıyoruz. Yönlendirmek istediğimiz ihbarın dosya numarasını biliyorsanız direkt yazabilirsiniz. Ama en iyi sonucu bu üç noktadan tıklayıp gene kriterler belirterek isterseniz arama yapabilirsiniz. Ara diyorsunuz. Oluşturduğumuz kaydı seçiyoruz. Bu sefer tespit ekibine, saha tespit ekibine göndereceğimiz ekibi seçiyoruz. Mesela Umut Vurdemir'e gönder. Güncelle diyoruz. Tamam diyoruz. İhbar yönlendirme listesine geldiğimiz zaman, ara dediğimiz zaman gönderdiğimiz ihbarın Umut Vurdemir'de henüz bir işlem görmediğini buradan anlayabilirsiniz. İşlem zaten yapıldığı zaman şu bölüme geçiş yapacak. Bir sonraki videomuzda da bu bölümü sizlere anlatacağım.